Karanlık Oda, Uçurumdaki Uçak. Gözlerimi açtığımda otel odasının loş ışığında bir gölge fark ettim. Gecenin bir yarısıydı ve rüzgar açık kalan pencerenin perdesini usulca dalgalandırıyordu. Saatin tiktakları kulaklarımı tırmalarken vücudumun kıpırdayamadığını fark ettim. Uyku felci mi geçiriyordum? Hayır, bu farklıydı. Oda soğumuş, sanki içimde buzdan bir el geziniyor gibiydi. Yatakta yatan tek kişinin ben olmadığımı hissettim. Gözlerimle odayı tararken yatağın köşesinde siyah bir silüet belirdi. Kalbim deli gibi çarparken gölgeye daha dikkatli bakınca kanım dondu. Yüzü olmayan bir varlık bana doğru eğiliyordu. Bir anda tüm vücudum serbest kaldı. Çığlık atarak yataktan fırladım, ışıkları açtım. Oda bomboştu. Ancak pencere sonuna kadar açıktı ve rüzgar hala uğuldamaya devam ediyordu. Kalbimi sakinleştirmeye çalışarak bavulumu topladım. Sabah ilk uçakla bu otelden ayrılmalıydım. Sabah havalimanına vardığımda içimde garip bir huzursuzluk vardı. Kendi kendime her şeyin bir kabus olduğunu tekrarlayarak uçağa bindim. Koltuğuma oturduğumda pencereden dışarı baktım. O an kanım dondu. Pist kenarında, otel odasında gördüğüm gölge hareketsizdi. Ama ben onun beni izlediğini hissediyordum. Uçak havalandığında derin bir nefes aldım. Her şey geride kalmıştı. Gözlerimi kapatıp biraz uyumaya çalıştım. Birkaç saat geçmişti ki aniden uçağın içindeki ışıklar titremeye başladı. Yolcular endişeli şekilde etrafına bakarken bir şeylerin ters gittiği belliydi. Koridorda yürüyen hostes bir anda duraksadı ve arka tarafa baktı. Gözleri korkuyla açıldı. Ben de istemeden başımı çevirdim. Uçağın en arka koltuğunda bir yolcu oturuyordu. Ama onun yüzü yoktu. O an otel odasında gördüğüm şeyin benimle birlikte geldiğini anladım. Uçak aniden sarsıldı. Yolcular panikle bağırmaya başladı. Işıklar tamamen söndü. Karanlıkta boğuk bir fısıltı duyuldu. "Kaçamazsın." Son duyduğum şey buydu. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Uyanıp gözlerimi açtığımda başka bir otel odasındaydım. Ama bu sefer pencere kilitliydi ve aynada kendi yansımamın arkasında yüzsüz bir silüet duruyordu.